Özgür, geçen gün Ceren seni sordu.
Hangi Ceren?
Tenceren. <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri. <laughs> Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım. Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi. Yedi düvel gülsün buna. Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar. Aa! Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim. Çıkalım dağların başına. Hep beraber halay çekerek bu espriye gülerim. Yani bu esprinin karşılığı çok daha kaliteli esprilerin önünü de açar. Ülke olarak kalkınırız yani. Sen bu espriyi yap, Afrika'daki çocuklar açlıktan ölmesin yani.